Gel. Aç bakalım ne çıkacak.
Dur dur.
Nasıl çıkıyor?
Silikon mu?
Evet.
Şu. Bak.
Beğendin mi abla?
Yumuşak.
O zaman hepiniz yeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra özlemişim açıkçası buraları. Dün en yakın arkadaşımla cumartesiydi ve hava inanılmaz güzeldi. Tam bir bahar havası. Sanırım artık yaz geliyor. En yakın arkadaşımla buluştuk, vakit geçirdik. Oraları çok kısa bir şekilde zaten gördünüz. Bugün de kahvaltıya annemler gelecekti. Hazırlık yaptık, kahvaltıyı yaptık. Kahvelerimizi içtik. Sonrasında da annemler gittikten sonra şöyle hızlıca bir evi süpürdüm. Makineye yerleştirdim, çalıştım. Hava çok güzel. Gene bir mükemmel bir pazar günü. Fırsat bu fırsat hemen çamaşırları yıkadım. Şu an onlar çalışıyor. Sesi geliyor mu bilmiyorum. Emin değilim. Ben de şöyle hepinize bir selam vereyim dedim. Çok uzun zaman oldu çünkü. Ve açıkçası tekrardan YouTube'a dönmek istedim. Buraya dönmemin en büyük sebeplerinden biri de kendime çok güzel bir anı bırakıyorum. Atlas çok ufaktı ben YouTube'u bıraktığımda. Pek o zamanlar onu gösterme taraftarı değildim açıkçası. Şimdi belki böyle ufak ufak bir tanışırsınız diye düşünüyorum.
Zaten videolarda da dahil oldu bundan önce izlediğiniz dakikalarda. Sonrasında da zaten bol bol göreceksiniz. Öyle ufak bir selam vereyim dedim. Günün ilerleyen saatlerinde tekrardan birlikte oluruz. Peki videoyu kapatıp tekrardan geri başlatanlar. Bu arada görmüş olduğunuz üzere arka planım diğer videolarımdan tamamen farklı. Çünkü yaklaşık olarak sanırım bir 2 sene falan oldu. Bu 2 senelik süreç içinde biz taşındık. Şu an yeni evimizdeyiz. Belki ufak bir ev turu da gelebilir ilerleyen videolarda diye düşünüyorum. Ve şöyle kombinimi de göstereyim. Biz pazar yürüyüşüne çıkıyoruz. Tam bir pazar kombini oldu. O zaman dışarıda görüşürüz. Selam. Biz şimdi eve geldik. Çok yoruldum. Dışarısı mükemmel. Tam bir bahar havası. Şöyle ufak bir market alışverişi de yaptık. Çok fazla bir şey almadık açıkçası. Akşam Survivor yemeğine. Şöyle bir paket demlik çay aldık. Çikolatalar indirimdeydi. Polonezine. Şöyle şeker. Bir tane şöyle ufak kolonyası. Su çıktı. Böyle ufak böyle ihtiyaç alışverişi gibi bir şey yaptık dışarı çıkmışken. Şimdi hemen suyumu içip yemek hazırlığına girişeceğim. Saatlerimiz şu anda 5'e çeyrek var. Tam zamanlı şimdi hemen yaparız. Sıcak sıcak da yemiş oluruz. Bir daha ısıtmayız. O zaman ben hemen şurayı bir toplayayım. Yemek hazırlığında görüşürüz. Okey. Şöyle pazardan brokoli almıştım. Şimdi aklıma o geldi. Bezelye yemeği yapacağım ama yanına böyle salata olarak brokoli yapalım. Şöyle şunları ayıklayayım. Bezelye, pilav, bir de böyle brokoli salatası. Ben brokoli salatasını şöyle yapıyorum. Önce haşlıyorum brokolileri. Sonrasında sarımsak, limon, pul biber, tuz. Onları çırpıp üzerine gezdiriyorum. Yoğurtla birlikte yiyoruz. Çok güzel oluyor. Şöyle brokolilerimizi ayıklayıp haşlamaya yollayalım.
Hemen şuradan da şunları alalım. Herkese pazartesi gününden merhabalar. Umarım gününüz ve haftanız çok güzel geçer. Ben bütün evi toparladım. Şimdi hemen bir kahve yapmaya geldim. Bir yandan vlog izleyip bir yandan da kahve içmeyi planlıyorum. Şu anda saatlerimiz 12:22. Tam Türk kahvesi vakti. Bu arada dün en son yemek yaparken görüşmüştük. Sonrasında da çok fazla bir şey çekemedim. Bugün de sabah kalktım. Nevresim değişimi, çamaşır yıkama derken saat 12.30 olmuş. İşlerimi hepsini hallettim. Şimdi de kahve içmeye geldim. Şöyle çok az su koyalım dibine. Önce Türk kahvesiyle güne başlıyorum. Daha sonrasında da normal bir kahve tüketiyorum. Tamamdır. Kahvemizi koyduk. İçeri geçip bir yandan vlog izleyip bir yandan kahve içmek istiyorum. Keyif saati yapmak istiyorum. Şu anda Atlas da içeride basket potasını istedi. Onunla oynuyor. Fırsat bu fırsat. Kahvelerimizi içelim. Şöyle geçenlerde annem Mudo'dan böyle ikili bir fincan aldı bana. Mudo'nun çok sevilen fincanlarından. Biz de çok seviyorduk. Uzun zamandır da beğeniyorduk açıkçası. Şimdi kahvemizi şu minik filide içelim.
2, 3, 4. Evimde yapsınlar benden bir nasıl yapalım?
Basabilirsin. Aferin.
8'den aşağı geliyoruz.
Çak.
Beton mikser geldi.
Ne almaya gidiyoruz?
Beton mikser.
Yes.
Evet.
Ani bir kararla beton mikser almaya gidiyormuşuz.
Beton mikser. Bir şey olmaz.
BİM'e gelmişti. Şimdi bakacağız bakalım kalmış mı? Oh, hava mis gibi. İnanılmaz güzel. Bulutlu ama tam bir bahar havası. Gel oğlum. Şimdi BİM'e doğru gidiyoruz. Neyse ki çok yakın. Sanırım bulduk. Evet, güzel mi?
Bu ne? Beton mikser mi?
Bu da böyleymiş. Söktak kamyon. Bak bu var, ister misin? Şekillermiş bu. Hı? Bu neymiş? Bak bakalım, bu duygular.
Şekilli mi?
Çok güzel kitaplar gelmiş BİM'e. Şimdi eve giriş yaptık. Oh, inanılmaz güzel bir hava var. Hemen bir bardak su içmek istiyorum. Çok susadım çünkü. Tam bir bahar havası. Yaz geliyor diyebiliriz bence. Atlas'ın istediği beton mikserdi. Onu bulamadık. Şunu bulduk. Ama peki gerçekten 3 yaş için bu fazla zor değil mi? Yani şu alttan sabitleniyormuş. Ben bunu ilk etapta görmedim. Evirip çevirip şunu gördüm. Normalde böyle paketinde 3 yaş üstü yazıyor ama bilmiyorum, bana bir tık fazla zor geldi. Ay, içinden 2 tane de ekstra vidası var. Ama sonunda yaptık. Böyle çok tatlı bir kamyonumuz oldu. Atlas aslında bunun beton mikserini istiyordu ama biz bunu bulabildik. Eğer hala BİM'de varsa bakabilirsiniz. Cuma günü gelmiş. Böyle çok tatlı oldu. Zor da olsa şu iş <laughs> makinesini bitirdik gerçekten çok şükür. Şimdi 2,5 saat tam yemek saati, acıktım. Sabah biz erken kahvaltı yaptığımız için normalde bu saate kalmıyoruz. Bugün şu oyuncağı kuralım derken bir tık geciktik.
O zaman videomu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Tekrardan YouTube'a dönmek gerçekten çok iyi hissettirdi. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. O zaman bir sonraki videoda arayı bu kadar fazla açmadan görüşürüz. Hoşça kalın.